Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games'in ikinci bölümündeyiz. Yanımda yine Hamza var.
Yusuf bence biz aynı şeyde değiliz, sana söyleyeyim.
Birinci değil mi?
Evet.
Bak bana. Bak. Geveze var.
Aynen. Lan? Ne?
Steve var. Benim yanımda Game var.
Lan?
Gözükmüyor ne?
Bende de. Aa sen busun.
Şu an senin altını mı kazıyorum? Öyle belli olmuyor ki.
Lan.
Oğlum aynı yerdeyiz ya. Bu ne? Bu nasıl bir şeydir?
Çok saçma.
Yanımda şu an arkadaşlar. Ama göremiyorsunuz.
Geveze benim tam yanımda. Yani Yusuf şurada.
Benim de şey yanımda. Altın şey falan filan var.
Aynen game. Çok saçma. Ee, nereye gideceğiz Yusuf? Önceki bu şuraya, tamam mı?
Bilmiyorum. Tamam bak direkt arkaya gidiyorum ben. Bir tane chest.
Yine birbirimizi bulamazsak artık boş ver. İflas.
Ne kadar kaldı?
Şu chest benim ya.
Hayır, benim direkt önümdekine giriyorum ben.
Hangisini?
Şuna.
Şuna mı? Hayır oğlum o benim.
He, öyle bir şey mi var?
Hayır, göreceğiz tamam.
Göreceğiz.
Tamam.
Göreceğiz. Zıplıyor mu şu an orada?
Aferin. Ha, ben seni göremezsem senin olup olmadığını ne?
Ben varım ki.
Tamam ben de yoksun.
Sen de bende yoksun.
Biliyorum.
Hihi.
<laughs>
Ne kadar saçma bir şeydir ya.
Çok saçma.
Hoparlörü kapattım. Sesi duymamış olabilirsin. Ya şu adam gibi biz neden olamıyoruz?
Lan ben de Türk'üm diyor şey.
Ben de Türk'üm.
Aa bakalım birbirimize mesaj gelecek mi? Harbi gelmedi. Aa ben de Türk'üm geldi S K sekizden bana geldi mi? Bende. Terit de bende aha.
Tamam.
En azından aynı elde olduğumuz gibi.
Five, four, three, two.
Aynen. Two. Al abi hepsini ben aldım.
He, hepsini ben aldım abisi.
He, ben hepsini ben aldım abi.
Hepsini ben aldım. Her iddiasına girerim.
Hepsini ben aldım. Ben de. Hatta şu an üzerinde.
Tahta kılıç var.
İşte.
Demir şey var.
Aynen. Lan Yusuf nerede?
Demir üstlük var.
Lan ben de oradayım. Aha tamam Yusuf artık seni görmeye başladım. Yes.
He, ben de seni görüyorum. Aa ne güzel lag lan bu.
Gidelim birazdan.
Burada ne var? Hayır, ben, ben oradan geçtim.
Ananı ananı ananı. Bekle lan.
Bence burada duralım.
Kafalığın var mı senin? Aynı ya. Ama sen hiçbir şey giymedin. Benim elimde tahta kılıç var.
Giydim. Ben giydim bir şey.
Gel.
Bak. Bak.
Tamam.
Giymiş gibi gözüküyor mu?
Gelsene.
Geliyorum ya. Benim elimde de tak, tak kılıç var artık. Ne?
Tahta.
Yok oldular.
Taş balta varmış lan taş.
Nasıl bir laktır kardeşim?
Ha niye hep böyle bir?
İki tane şeyim var mı? Kılıç. Bir dahaki kılıç benim çünkü benim kılıç yok.
Baltam var. Hem de taş.
Tamam baltayla ne yapacağız?
Hem de taş. Gel burada bekle.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Bence bu el bizim. Harbi.
Bir arena kalalım. Benim de hepsi gitti. Gitti gitti. Sadece tahta kılıcım kaldı. on tane kişi kalmış lan. Gel ya şu denizi aşalım.
Neredesin? Aa, bak şurada şeyler var ya. Gel beni takip et be. Bakıyorsun değil mi? Beni takip ediyor musun? Ediyor mu?
Ne diyorum?
Gel. Bak şurada şey olduğuna göre belki şey vardır. Chest.
Nerede vardır?
Şuralarda.
Hayır ya gel. Ben gitmiyorum. Ben gitmiyorum gel.
Yokmuş. Ne?
Ben hala o ağacın tepesindeyim.
Tam görüyorum.
Ama ayakkabılıkla şeyimiz yok. Bizi arenada gömerler.
Gel şu eve eve.
Aa, tren rayı var burada.
Şeyde var ben.
Crafting chest.
Hani?
Niye hep chestleri ben buluyorum?
Bilmiyorum ki ben göremedim.
Niye sen hiç bulamıyorsun?
Ama ben hiç göremiyorum.
Ben ben de çıkamıyorum buraya. Bak bunun tepesinde chest var.
Hani? Ha.
Gel bak. Bak şu tepede. Tepesinin nere, nerede lan? Bak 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 zıpla zıpla zıpla.
Tepesine nasıl çıkacağız oğlum?
Zıpla görürsün.
Aa aynen.
Burada bir chest var. Bak buranın bir girişi olur. Bak var.
Bence de.
Var zaten.
Buldun mu? Giriş buldun mu? O işte orası.
Altı kişi.
Orası değil mi?
Değil maalesef.
Harbiden.
Değil mi? Hadi be. Şansımızı denedik.
Yok yok buradan girilmez.
Ama nasıl chest alacağız o zaman?
Ben de anlamadım.
Öbür tarafında olabilir. Giriş. Gel.
Şurada adam var zannettim.
Olsa alırız ki.
Burada demir kapılar var ama. Da ben aşağı düştüm. Ve çıkamam ben. Sen de düştün.
Nereye?
Oğlum gel. Evin. Son dört dakika kaldı. Gel. <gasps> Adam var. Altın şeyi var yalnız.
Kaçalım mı?
Bence gel.
Bence kaçalım. Fazla ısrar ederse de gelsin alalım. Ama belki birimiz alabiliriz. Bende ekmek var.
Bende yiyecek yok.
Ben bir geriye doğru bakayım da. Yok yok gelmiyor.
Olsun olsun gel gel kaç. İsmimizi görebilir oğlum.
<gasps> Geliyor. Bizi takip ediyor valla. Neredesin? Eyvah.
Yine yokuz.
Ay. Ee, ne yapacağız şimdi? Teke tek mi kapışacağız? Adam. <laughs> Ben kaçayım. Evin içine girdim.
Geveze orada.
Valla lan önümden geçti. Lan tamam Yusuf dal. Hadi. Hadi. Alalım lan. Lan kaçıyor.
Kaçıyor.
Vallahi kaç.
La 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 la. Bence dalmayalım.
Bence dalalım. Ya da adam bizi sürüklemeye falan çalışıyordur belki. Yok yok dal. Dal dal.
De biz buna yetişemeyiz.
Beni görüyor mu? Göremiyor mu?
<gasps>
Dur dur. Chest varmış.
Adam chest'ten bir şeyler aldı. Sen dal ona.
Ee, sen chest'i al.
Ben giyeyim de.
Kovalamayı bırakalım. <laughs> Çok şerefiz.
Gel.
Gelirse de yine alırız. Bence o adamın canı bayağı az kaldığı için kaçtı.
Yemek yiyordur ama. Gelsen oğlum.
Bende de var. Neredesin?
Ben biraz uzaklaştım yalnız.
Lan. Eyvah. He tamam.
Gel ismini görüyorum.
Aynen.
Hadi be arenaya kalalım, ne olur kalalım.
Aynen ha.
İki dakika.
Bende yiyecek de var ama sadece bir tane.
Woohoo. Woohoo.
İki tane olsaydı vallahi verirdim.
Gelsene oğlum.
Bekle oğlum şu yemeği yiyeyim.
Korkuyorum zaten.
Of ya, orada adamı var ya çok pisti ha.
Gel.
Adam bir anda bizden kaçmaya başladı.
Ben evin içine gireceğim. Bir anda senle ikiniz bir anda bir gözüktünüz var ya, ben korktum orada.
Baş kaçıyormuş.
Hadi be arenaya kalalım. O adam da kalsın. O adamı göstereceğiz, tamam mı?
Aynen ha.
Ben yanlışlıkla sana orada vurdum bir kere.
Boş ver, bir şey olmaz. Ne de olsa benim canım da neredeyse.
De ben o chest'e nasıl ulaşacağım?
Nerede chest? Ha.
Açtım. Diamond. De gitti. Diamond gitti.
Oha, adamı, adamı yakabiliyor musun?
Hepsi gitti. Hepsi gitti.
Ha.
Evet. Gel öbür odada da vardı. Burada yokmuş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak hep ev içinde, evi, hep evin içinde duruyoruz.
Gelir, gelenleri de alıyoruz.
Bekle, pantolonum var mıydı benim? Şu ayakkabı.
Dur gittin. Heh, tamam versin o.
Ama benim yemeğim yok.
Bende de yok. Ah, varmış, atayım mı?
At.
Benim bana gerek mi?
Hı.
Neredesin?
Atar mısın?
Kızarmış patatesinde. Tam ağzına layık. Bir de geğiriyor.
Son. Ö dedi ama. Kaç ne kadar bak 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 bak.
Neredesin? Oh, ben de. Ben de iki saattir.
Ne yazıyor lan bu tabloda? Abi tren He, tren istasyonuymuş burası.
Oğlum bence kalacağız ha, kesin kalırız.
Baha.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Hamza gel.
Burada ne yapacağız?
Yalnız bunların da ikisi.
Lan bunlar ikisi mi? Yenildik Yusuf.
Diamond kılıç. Adam öldü, öldürdü lan. Adamda diamond kılıç var oğlum.
Beni de öldürdü. O ikisi kaldı, acaba hangisi yenecek dur.
Diamond kılıç var oğlum. Gel bir daha gireceğiz.
Neredesin?
Gel.
Ha, tamam görüyorum.
Woohoo, ne artist.
Çok iyiydik.
Aynen.
Bir.
Yok iki. Yok üç.
Dört. Var.
Ben de girdim dört. Aa bak yanımdasın.
Yine takımız.
otuz saniye. De chestler he ortada var.
Evet, daha yeni mi gördüm? Bence oraya meşale koysalardı değil mi?
Şurada da var.
Daha mı iyi olur?
Ama güzel yapmışlar lan burayı.
Huh, Yusuf.
Four, three.
Lan Yusuf seninle aynısına girdik ha.
Çakmak gel, geri dön geri.
Bak önümde bir tane hiçbir şey alamamış falan. Heh, tamam. Seni görebiliyorum.
Lan hepsi gitti. Sadece deri şey paltolon kaldı ve ben şeye takıldım.
Gel Yusuf. Şunları alalım.
Aa takıldım.
Benim altın şeyim var.
Benim hiçbir şeyim yok. Kim lan?
Vallahi neredesin ben?
Terito.
Hamza gel oğlum alalım.
Al onu.
Alamadık mı lan?
Aa, adam bir şey içti. Patates yedi.
Hamza senin elinde belki chest, bu chest alamamışlardır.
O adamı biz alırız. Yusuf neredesin?
Geliyorum. Teritto seni görüyorum.
Una bekle, dur dur. Dur.
Benim.
Burada şey var. Dedim ben sana ama.
Niye söylemiyorsun?
Dedim ama.
En baştan. Öf ya sen de ölsene.
Değil mi? Ben de öldüm. Tamam, bilerek yaptım valla.
Ben kapatıyorum tamam mı?
Neyi?
Videoyu.
Hı.
Bir dahaki Hunger Games videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.